Bedeninizi olabildiğince rahatlatın. Tüm duyularınızın bilincine varın. Olabildiğince yavaş bir şekilde gözlerinizi kapatın ve derin nefesler almaya başlayın. Ellerinizi yavaşça avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde dizlerinizin üzerine bırakın. Birkaç bilinçli nefes alarak ciğerlerinizin dolmasını sağlayın. Nefesiniz burun deliklerinizden dışarıya çıkarken şu anda hissetmekte olduğunuz tüm gerginlikleri dışarıya bırakın. Nefesiniz burun deliklerinden giriyor ve yine burun deliklerinizden dışarıya çıkıyor. Nefes alışınız ve verişiniz aynı uzunlukta. İçeriye ve dışarıya bu nefeslere devam edin. Nefesin beyin dalgalarınızı sakinleştirdiği bu akışı izleyin. Birkaç nefes boyunca olumlu düşünceleri içinize almaya ve nefesi verirken tüm olumsuzlukları dışarıya bırakmaya yoğunlaşıyorsunuz. Aldığınız bu nefes sizin yaşam gücünüzü içinde taşıyor. Böylece her nefes aldığınızda daha çok yaşam dolu hissediyorsunuz.
Her nefes verişinizde daha uyanmış ve farkında hale geliyorsunuz. Nefes almaya ve vermeye devam edin. Nefes almaya devam ettikçe daha enerjik hissediyorsunuz. Yaşama aktif, farkında ve uyanık şekilde başlamaya hazır hale geliyorsunuz. Her nefeste yaşam enerjinizin büyüdüğünü hissediyorsunuz. Bedeniniz her nefeste daha çok yaşam dolu hale geliyor. Şimdi nefes alın ve avuçlarınızı yumruk yapıp güçlü bir şekilde sıkın. Ellerinizdeki ve kollarınızdaki kaslarınızı hissedin. Bu kasları sıktıkça daha çok güçleniyorlar. Nefes verirken ellerinizi serbest bırakın. Bunu birkaç kez yapın, nefes alın, sıkın ve nefes verirken bırakın gevşesin. Bu nefes tüm bedeninizde enerjinin akmasını sağlıyor. Şimdi avuçlarınızı birbirine sürmeye başlayın. Avuçlarınızda oluşmaya başlayan elektrik akımını hissedin.
Bu elektrik tüm bedeninizdeki enerji seviyesini yükseltiyor. Bu enerji ayak parmaklarınızdan başınızın tepesine kadar tüm bedeninizde akmaya ve dönmeye başlıyor. Şimdi ayak parmaklarınızı ileri ve geriye doğru gerin. Nefes alarak ayaklarınızı ve bacaklarınızı kalçanıza kadar sıkın ve gerin. Nefesi verirken serbest bırakın. Avuçlarınızı yeniden birbirine sürün ve bu kez oluşan elektriğin dizlerinize doğru aktığını hissedin. Nefes alın ve nefes verin. Kalça ve karın kaslarınızı sıkın ve nefes verirken gevşetin ve rahatlatın. Bunu iki kez daha tekrarlayın. Enerjinizin omurganızdan yukarıya doğru çıktığını hissediyorsunuz. Omurganızı yukarıya doğru uzatın ve akmakta olan enerjinin yoğunluğunu izleyin. Nefes alın ve nefesinizi verirken sağ kulağınızı sağ omzunuza doğru eğin ve boyun kaslarınızı esnetin. Nefes alırken başınızı ortaya getirin ve nefes verirken sol kulağınızı sol omzunuza doğru eğin ve esnemesine izin verin.
Bunu iki kez daha tekrarlayın. Derin bir nefes alın ve başınızı saat yönünde çevirmeye başlayın. Bu hareket boyunca omurganızdan yukarıya çıkan enerjinin boynunuzdan geçtiğini, beyninize doğru ilerlediğini hissedin. Nefes alırken yeniden başınızı ortaya getirin ve bu kez başınızı diğer yönde çevirmeye başlayın. Yaşam enerjinizin baş bölgenize geçtiğini, zihninizin gevşeyip sakinleştiğini hissediyorsunuz. Nefesleriniz daha derinleşiyor. Nefesi bu kez burnunuzdan alın ve derin, güçlü bir şekilde ağzınızdan dışarıya verin. Bunu birkaç kez daha tekrarlayın. Nefesleri ağzınızdan verirken tüm toksin enerjiyi dışarıya bırakın gitsin. Böylece yenileniyor ve arınıyorsunuz.
Bedeniniz ve zihniniz bu muhteşem günü en güzel şekilde yaşamak üzere hazır ve enerji dolu hale geliyor. Son kez burnunuzdan derin nefes alın ve burnunuzdan verin. Enerji dolu, farkında, sakin ve güçlü hale geldiniz. Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz artık. Güne hazırsınız.